Hazreti Ömer radıyallahu anh ne büyük, Allahu Ekber. Öyle bir büyük zat ki onun hayatının her anı örnek vallahil azim. Hazreti Ömer'in şefaatine Rabbim bizleri nail eylesin. Hazreti Ömer'e hakaret eden şu zalimlerin ellerini kırsın Allah. Hazreti Ömer'e hakaret ettiğinden dolayı ismi Ömer olanları Suriye'de, Irak topraklarında vuran hainleri Allah kendi silahıyla vursun muhterem kardeşlerim. Hazreti Ömer'e hakaret edenler var. Hazreti Ömer radıyallahu anh öyle büyük bir, büyük bir zat ki gerçekten Rabbim cennette onunla komşu olmayı nasip eylesin. Hazreti Ömer radıyallahu anh yine yolda gezerken hilafeti döneminde bir çobanın yanından geçiyor. Çobanın yanında bir sürü koyunlar var. Onu imtihan etmek için ona diyor ki şu koyunlarından bir tanesini ver bana diyor. O çoban Hazreti Ömer'i tanımıyor. Ne bilsin, çobanlıkla meşgul bir insan kiminle konuştuğunu, muhatap olduğunun vallahi farkında değil. Şu koyunlarından bir tanesini ver diyor. Veremem diyor. Niye veremezsin? İstedim ver işte güzelce. Veremem diyor. Sahibi değilim. Efendime ne diyeyim diyor gittiğimde. Ben sadece çobanım. Onlara bakıyorum diyor. O da mesele mi ya diyor. Onun yanına gittiğinde dersin ki kurt geldi kaptı, mesele biter. Bu kadar koyunun arasında koyunun gittiğinin farkında bile olmaz. Be adam diyor, sen ne diyorsun? Efendime peki öyle diyeceğim de Allah'a ben ne diyeyim diyor. Allah'a ne diyeyim? Öyle deyince Hazreti Ömer radıyallahu anh orada hüngür hüngür ağlamaya başlıyor muhterem kardeşlerim. Efendisiyle tanışıyor, onu satın alıp hürriyetine kavuşturuyor. Hayatının sonuna kadar Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın dilinde bu cümle var. Allah'a ne derim ben? Aynanın karşısına geçip bunu diyor kendisine. Ey Ömer, Allah'a ne diyeceksin diyor. Günün sonunda böyle hesaba çekiyor. Günün sonunda kendisine soruyor, bugün Allah için ne yaptın? Peki Allah'a ne diyeceksin? Bir çobanın, bir kölenin bir davranışı o koca Ömer'e bırakın, bakın ne biçim bir etki yapmış muhterem kardeşlerim.